Sen ben de.
Çıkmamız lazım, çıkmamız lazım.
Ha.
Oğlum ama yemiyor. Ama yemiyor.
Ya nasıl yemiyor? Ben ben çıkalım diyorum, sen yemiyor diyorsun.
Çıktı.
Psikopat mısın aga, gel. Hayır.
Gel.
Hayır.
Gel. Kutulardan gel.
Öldüm ben.
Kutulardan gel.
Öldüm ben.
<laughs>
Öldüm ben. Öldüm ben.
Abicim sakin, bu kadar kasmayın. Çok. Şimdi bak benim bu algılayamadığım bir olay var. Size bunu da açıklamak istiyorum. Bu Silver ve Nova rankında böyle yerli yersiz parasının yarısını bombaya veren tipler var. Abi kullanmayacaksan alma bombayı. Yanlış mıyım ben? Kullanmak zorunda mısın? Ya sen de bir ateş etme, bir şey konuşuyoruz şurada. Burada gelecek. Bilebiliyorum. Bak demiştim. Allah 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 Allah.
Şu e, Arda abinin olduğu kapıda.
Ya bir şey diyeceğim.
Bak ben direkt
Ya doğru düzgün oynayacağız ya.
Aha orada gördüm.
What? Düşman C T'ye söylüyorum bunu, yanlış anlama. Al bu kadar. Adamlar sinirlenmiş biraz.
Adam Negev'le tarıyor.
İşte bak A K spreyinin faydaları. Stage düştü.
Adamlara.
Olsun.
Ya oha ya.
Abi oraya
Runi atayım.
Arkadaşlar videoya çok fazla emek harcadık. Bir like atmayı ve kanala abone olmayı, hala da çekilişe katılmadıysanız aşağıdaki linkten çekilişe katılmayı unutmayın. Sizi seviyorum. Görüşmek üzere. Kendinize çok iyi bakın. Bay bay.